Arkadaşlar bugün nereye gelmiştik biz? Panera'ya geldik.
Panamera'ya geldik.
Panera'ya geldik.
Panamera.
Panera'ya geldik.
Porsche Panamera'ya geldik.
Bugün bir tane pizza yedi arkadaşımız. Pizzanın fiyatı 2 KM. 2.
Bilmiyorum.
500 litre kola 1.20 1.5 KM. Başka ne vardı kanka? KM. Sen ne yemiştin Alper? Alper ne yemiştin?
5.
Ha?
Ben her şeyden yedim.
Ha.
Ben pastırmalı pizza yedim.
Pizza, hamburger, pizza.
Evet.
Ondan sonra çok güzeldi. Normalde tam pizzayla doyuyordum. Bu sefer yarım pizzayla doydum.
Çevir bana.
Evet.
Şey yedim.
Söyleyin aga.
Sosisli yedim. Hamburger yedim.
Sosisi iyi ama Samet abimiz beğenmediği için sen yedin değil
Pizza da yedim.
Evet.
mi?
Tamam neyse.
Hayır, zaten beraber yiyecektik amına kodumun eşeği.
He. Okey. Tamam.
Oğlum fiyatlar cidden çok uygun.
Niye küfür ediyorsun?
Birim fiyat olarak çok uygun.
Kırıcı oluyorsun ha.
Pardon, pardon. No küfür.
Kırıcı oluyorsun ha.
Samet abi sen ne yedin abi?
I'm sorry. Fuck you.
<laughs> Samet abi ne yediğini söyle.
Samet abi sen ne yedin abi?
Karnımız doydu bugün Allah şükür ya.
Tamam abi ne yediğini söyle bir abi.
Abi direkt İmam Power'a bağlı.
<laughs> Aynen.
Allah'a şükürler olsun ya.
Abi.
Bugün de doyduk amına koyayım.
İlim yayma cemiyeti.
<laughs> Pilavı Leptir'e girmeden önce, Pilavı Leptir'e girdikten sonra.
Bulabilir.
Beyler şurası market.
Kapatmadım. Burası çok güzel arkadaşlar. Biraz geri ama sadece. Çünkü ama yerleşim olarak ney tarzı yerleşimde? İsviçre mi? İsviçre tarzı yerleşim, tek katlı bina. Yani İstanbul gibi beton yığını değil. Cidden güzel. Arkamız şöyle göster. Aa, bunda yön değiştirme yok değil mi? Bak arkamızı şöyle göstereyim, full dağ.
Bu değil.
Ama bu dağa çıkan götünde patlıyor çünkü mayın varmış dağda. Sırplar yerleştirmemiş, pardon.
Karadeniz V2 burası.
Burası Karadeniz versiyon 2.
Aynen.
Bakın şöyle dağları göstereyim size.
Her tarafı göstersene şöyle.
Aa bakın karga. Orada. Nerede? He, burada.
İyi. <laughs> Burada değil mi?
Evet.
Çay yok.
Aynen, burada bir tek sıkıntımız çay ve su arkadaşlar.
Evet. Bir türkü burada çaysız bulabilirsiniz ve kriz geçiriyor olabilir.
O da ben. Aynen. Dur. Ver bakayım bir.
Evet. Ben tutayım ya.
Tamam sen tut. Çok burası cidden kültürleşmiş bir şehir baksana.
Maç var maç.
Aynen maç var.
Merhaba arkadaşlar.
Şu dağları bir göstersene şöyle açıp şu şekilde.
Beni dağlarla çek.
Ha, duyuları da çek. Ver bazını ver
Beni dağlarla çek.
Dağlarla çek ke.
bazını. Evleri göstersene şu evi. Şu şekilde.
Kas veriyoruz.
Tamam neyse şu evleri de göstersene. Ya, şuradan şöyle şu şekilde. Şu ev aynen.
Güzel, mükemmel.
Aynen evler güzel.
Arkadaşlar evlerin üstünde savaştan kalma mermi izleri var.
Aynen öyle.
Ondan sonra geçen mesela Başçarşı'ya gittik. Yerlerde böyle betonlar hafif kırılmış. Üstünde de kırmızı lekeler vardı. Adamlar onların üstüne jelisi bir yapı dökmüşler.
İncelimsi. Evet.
Kan izleri gitmesin diye. Bildiğin yerlerde gerçekten savaş yıllarını yansıtan bir kültür var burada.
Kan var. Evet.
Yanlış mıyım?
Bir de şu gösterdiğim dağlardaki şeylerde mayınlar varmış.
Onların sebebi de Sırplar savaş dönemi silah bırakmalarını istedikleri zaman Boşnaklar yerleştirmiş ki Sırplar ülkeye giremesin diye.
Evet. Aynen öyle.
Götlerinde patlasınlar diye yani.
Avrupa Birliği Boşnaklara demiş ki silahlarınızı bırakın yoksa çok büyük bir savaşa gireceksiniz demişler. Boşnaklar da bunları kabul etmiş. Fakat Avrupa Birliği Sırplardan yana çıktığı için de Avrupa Birliği Sırplar buraya saldırıyor.
Silahlar toplandıktan sonra.
İşte Boşnaklar da savunması kaldığı için çok kayıp vermişler arkadaşlar. Çok yerde mermisini rastlayabilirsiniz yani.
O yüzden yaşlı Boşnaklar savaş zamanından kalma oldukları için, o zamanı birebir yaşadıkları için Türkleri, daha doğrusu yabancı, kendi ırklarından olmayan hiç kimseyi fazla kale almıyorlar ve benimsemiyorlar.
Aynen. Benimsemiyorlar. Aynen.
Yani buraya gelirseniz Türkleri sevmiyor diye bir şey göstermeyin. Bir zaman gençler gayet Türk gençleriyle, bakın bunlar hep mermi izleri.
Aynen öyle.
Gençler Türk gençleriyle güzel iletişim kuruyor gerçekten.
Aynen öyle.
Hatta oturduğumuz bir kafede garson beyefendi bize sürekli selam veriyor.
Aynen öyle.
Hatta kardeşime "How are you?" diye sordu. Kardeşim de ona <laughs> "I am from Turkey" diye cevap verdi.
Aynen.
Ama yavaş yavaş gelişecek.
Evet.
Zamanla "I am fine you" demeyi de öğrenecek yani.
Bir de şey var. Hani Türkiye'den küçük büyük olmasına rağmen cidden ekonomik olarak çok iyi bir ülkeler bence. Çünkü
Evet ama sadece biraz gelişmeye ihtiyaçları var.
evet.
Ekonomi bakımından değil, kültür bakımından, yani kültür bakımından da değil aslında.
Şehrin özelliği aynen o şekilde.
Çevresel olarak, bölgesel yerleşim olarak, ulaşım olarak gelişmeye ihtiyaçları var.
Aynen çünkü
Çünkü buradaki tramvaylar bile Konya'dan getirilmiş eski tramvaylar.
aynen öyle.
Üstlerinde Hülya Avşar'ın fotoğrafları var yani.
Yes, o şekildeydi. Yani Bosna Hersek deyip diye geçmeyin. Her yerin bir ayrı ayrı şeyleri var. Biz de bunları size gösteriyoruz işte.
Evet.
Ama yani gezilip görebilecek yerlerden biri Bosna Hersek.
Gayet güzel.
Güzel bir yer.
Daha demin 8 km hayvan gibi karnımı doyurdum.
Aynen. 8 birim paraya.
Göbeğim şiş, açıp gösteremiyorum ama size.
Aynen.
Bu da Uygar Bad Boy.
Bizi nasıl ki?
Kulaklıklarla geziyor.
Neyle geziyor?
Kulaklıklarla ve basketbol oynuyor.
<laughs>
Mükemmel. At biniyor.
At beni. Ama şey.
Ondan sonra gitar çalıyor. Bir bad boy'da bulabileceği, arayacağınız her şey bu çocukta var arkadaşlar.
Taliplerimizi bekliyoruz arkadaşlar.
Evet.
Burası da bir iddia var, hemen gösterelim.
Instagram'ını söyle, eklesinler.
UYGR, ZGR, follow me please.
Evet. Sapı biliyor.
<laughs>
Bu arkadaşlar Uygar'ın sapı bu arada.
Sonra arkadaşlar işte
Bir de arkadaşlar önemli bir nokta. Buranın kızları çok güzel. Ortalama, Türkiye'ye göre ortalamanın çok çok üstündeler.
bir de şey olarak dünya boy sıralamasında birinci olarak geçiyorlar.
Evet. Daha demin Panera'ya girdim.
Amına koyayım. Bir tane adam gördüm.
Daha demin Panera'ya girdim arkadaşlar.
Çok uzun değil mi?
Panera'ya girdim. Adama şöyle bakıyorum arkadaşlar.
Yani.
Yiğit'ten bile uzundu yani. Bakın Yiğit'le aramızdaki boy farkına bakın. Ona rağmen uzundu yani.
Aynen arkadaşlar. Ama cidden hani bir Bosna Hersek deyip geçmeyin. Buralarda falan mermi izleri görülebilir bir şekilde.
Yiğit arkadaşım, kamerayı sana devrediyorum.
Tabii ver hocam. Teşekkür ederim. Furkan teşekkür ederiz ilk öncelikle. Şöyle bir dağları tekrar göstermek istiyorum size şu şekilde. Şu şekilde geziyoruz. Burada ana yol geçiyor. İstiyorsanız bir selam verdirelim. Oğlum kadın gülüyor lan, çok iyi. Bro, Uygar adama selam ver desene, videodayız.
Ne yapayım?
Adama selam korna bastırsan adamı.
Korna mı atayım?
Korna bastır adamı.
Dur bekle.
<laughs> Tamam bekliyoruz.
Oğlum şimdi şöyle yaparsan da millet yanlış
Öyle yap oğlum, şöyle yap, şöyle yap. Yap.
Bence
<laughs> Şurada bir tane halı saha var arkadaşlar. Araba geldi.
böyle yap.
Aa, şerefsiz ya bu.
Oğlum korna çalmıyorlar ki zaten burada.
Burada hiç kullanılmıyor bu arada.
Kanka el sallıyorlar ama korna çalmıyorlar.
Şöyle yap şöyle.
<laughs>
Şey.
Ortalık karıştı, AK Parti'ye verelim. <laughs> Tabii tabii. Burada keseceğiz tabii.
Siyaset katmayalım beyler kanalına.
Evet.
Bundan sonra kameranın açışı böyle.
Siyaset yok.
<laughs> Şuralarda ben müstakil evleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim size.
Şimdi takip giyiyorsun, şortu da çekiyorsun, oynamaya.
Kanka çek beni, beni çek, beni çek, beni çek. Geliyor, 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 geliyor.
Uygar
Tamam mı?
Uygar.
Geliyor.
El salla.
Halkı selamlayacağım.
Oğlum seni hiçbiri.
Eğlenmeyi bilmiyor bu amına koyayım.
Oğlum bunların hiçbiri yapmıyor lan Uygar. Ya oğlum. Türkiye'de olsa herkes bir korna basardı. Bir yüzünde gülümse yapardı.
Hey la.
Arkadaşlar bir de yap bakın bir.
Bak bana da el sallıyor.
Belki bu yapar. Reis.
Reis.
Yok yok, bunlar da yok. Şurası.
Bunlarda o kültür yok abi.
Evet. Şu beyaz yer gördüğünüz mü?
Yalnız şu çöpü ben artık götürüyorum. Nereye sokuyorsun?
Ya bir versene Uygar, bir ver.
Nereye atıyorsun? Al.
Arkadaşlar görüyorsunuz 500 mililitre. Bizim 1,5 km, aynen 1,5 birim para arkadaşlar.
1,5 km.
Türkiye'de olsa 330 mililitresi 7 liradan başlıyor bunların ve <laughs>
2 gün çalıştım. <laughs> 2 gün çalıştım, araba aldım.
şu görünen beyaz yer halı saha arkadaşlar. Çok büyük bir halı saha. 3 parsel ayırmışlar. 3 tane halı saha var içinde. Çok güzel bir yerde ben oynadım. Evler de şu şekilde bak. Çok güzeller.
Oğlum millet bana mal demiş ya.
Evler çok güzeller.
Mal mı el sallıyor.
Bakın arkadaşlar şöyle gösteriyorum. Çok bayağı güzel evler var. Burada herkes birbirine saygılı. Tek sıkıntı işte.
Kanka top oynuyorsun değil mi?
Oynarım oynarım, çok oynarım. Şurada ha, şurası tam bir şey. Suni çim. Orada her zaman maç oynuyorlar. Biz izlemeye gidiyoruz. Az kaldı, üniversiteye geldik.
Tribünü varmış lan buranın.
Evet. Bir de şey, buradaki arabaların neredeyse çoğu station wagon değil mi?
Evet.
Bu arabaların hepsi neredeyse station wagon arkadaşlar.
Yeni öğrendim amına koyayım.
<laughs> İyi olsun. Olsun olsun. Her bilgi iyi bir şeydir. İşte.
Her gün yeni bir bilgi.
Tabii. E tabi.
Tabii efendim.
E tabi efendim.
Tabii efendim.
Tabi efendim.
Oh man.
Oh man.
Benim rengim man.